Selam millet, ben Kan ve bugün Allah Skyblock tanıtacağım ve Skyblock'umuzun bu sonraki konuğu Sessiz Oyuncu. Burası Sessiz Oyuncu'nun kurucusu Asım Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve burada da bizim Talha hocamız var. Hoş geldin hocam.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, dediler ben Skyblock açtım, gelin tanıtın, çok güzel Skyblock var. İlk önce ben bir spawn'dan başlayayım. Spawn'ı güzel. Bakın buradan geçince Sessiz Oyuncu falan diyor. Vallahi benim dikkatimi çekiyor bunlar. Burada ada paneli varmış. Hocam normal panel değil mi bu? Ada paneli. Pardon, başka panel değil.
Yok yok, bu TC kimlik falan vermiyor normal.
Aa, okey. Burada ada menüsü var. Oy, ada menüleri de aşırıymış ha. Ada vartları falan. Ayarlamamış size. Para istekli bana para yollamayın arkadaşlar. Tabii de yollayabilirsiniz. Burada profil var. Bakın kaç saattir oynuyorum. Görüyor musunuz?
Vay.
Gözükmüyor gözükmüyor. Çaktırmayın. <laughs> Burada ayarlar varmış. Burada para istekleri, özel mesajlar falan. Burada günlük ödül var. Aa, ben alamıyorum. Aslaş günlük ödül.
Ben aldım.
Hop.
Canın gidebilir.
Allah ekber. Ha, kaz kazan geliyor.
Fişek içinde patlıyor.
İyi izleyin.
Oo, ben patladım.
O ne çıktı? Ben de patladım. Olmadı be. Bir dahaki sefer. Evet, buradan geçince burada ihale varmış. İhaleye kimler ne koymuş? Ya kimse mi ihaleye bir şey koymuş? Burada çiftçi varmış. Aa, burası senin adan değil.
Hiç alıyorum ben buradan.
Beni dövüyor. Aa, biraz oturalım şuraya. Nasılsınız?
İyidir öyle. Takılıyoruz.
<laughs> Üçlü masa kurduk, neyse. Çıkalım biz, yoksa içeri alırlar. Hop, buradan geçince şurada etkinlik varmış. Etkinliklere bakalım. Envanter etkinliği varmış. Saat 7.30'da. Etkinlik başlangıcı her cuma saat 8'de teslimat etkinliği. Ben teslimat sanırım hocam, ben postacıyım. Burada cadı varmış. XP alabiliyormuşuz. Ne kalmışsa. Bir tane XP'nin parası.
Yok yok, bu şey XP eline alabilme olayı.
Ha. Hoş iş.
Eline veriyor yani direkt.
Bakın arkadaşlar, adada birinciyiz. Parada da birinciyiz. Her yerde birinciyiz. Kaybetmekten korkma. Tembel olmaktan kork. Adam ya. Şimdi hocam kasa nerede? Bakalım.
Kasa arkada.
Arkada mı kaldı? Nedir görevlisi varmış.
Bak sağda. Lan şurada şurada.
Nerede? Ha? Ben biraz gözlerimi açamamışım.
Evet. <chuckles>
Oo. Burada kasalar varmış. Güzelmiş hocam. Bir tane var mı hocam bize de bunlardan? Ah. İşte bu işte. Şimdi açalım. Şimdi burada ne varmış? Anahtar kasası varmış. Hap burada. 3 adet oyuncu kasası. 3 adet daha oyuncu kasası.
Aa, iki kere de aynısı gelmez ya.
Efsane kasası açtım. Ben bir efsaneyim. Hop, bir de elmas blok çıktı. Nerede? Bota kasası varmış. Onları da açayım. Ya bu spawner kasası içeriklerini sevdim. O koyun doğurucum var artık.
Başka oyuncu kasası varmış. Al arda arda açayım şunları. Hop. Çok güzel şeyler çıkmadı. Buradan site kasası varmış. Site kasasından o 15.000 TL yazacağım. Gerçekten veriyor musunuz?
Oy oy. Şey o aslında oyun parası ya.
15.000 TL mi ver?
O oyun parası oyun.
Ha. Çimen geldi. O çimen, çimen güzeldi. Spawner.
O bak, bak kırılmazlık bir de var ha bak çimende.
Ne gelecek? Oo, o da iyiymiş. Hop. İki tane Guardian geldi.
Neler geldi? Oy.
Ama kullanamam.
Bana da yol gel.
Bir tane yeni başlayan bir oyuncuya şunu. Aa, ne buymuş? Kov. Yeni başlayan bir oyuncuya şunu verirseniz çok sevinirim. Şu Error'a verin, Error'a verin.
Tamamdır hemen. <chuckles> Error'a mı? Hemen gönderelim.
Aa, burada adamın üstüne tıklayınca çok güzel şeyler çıkıyor. Takas siteyi mesela. Çok güzel. Beni dolandırmayın lütfen. Dolandırma dedim sana. Evet, buraya gelince burada inek bölgesi varmış. İnek mi kesiyoruz? Gel biraz senin için cızbız yapayım.
Aynen.
Arkadaşlar sunucunun sesini falan aşağıya koyacağım.
Ben de istiyorum.
Sunucunun IP'si, sitesi, Discord'u. Her şeyi. Burada ne var? Burada balıkçı var.
Balıkçı var aynen.
Solucan aldım ben.
Dur hemen olta vereyim bekle.
Hemen olta istiyorum ben. Ben biraz balık.
Olta. Al olta. Şöyle bir tane daha olta alayım hemen.
Ben bunu nasıl kullanacağım oltada?
Ben de oltada direkt elinde tut. Sol elinde tut olur.
Ha. Atıyorum.
Otomatik olarak azalacak.
Evet. Gelmiyor. Gelmiyor.
Bekle. Öyle olmuyor kardeşim. Normal balıkçılık sistemi bu.
Üçümüz bir tarafa atarsak <laughs> normal bu. Bu bakman hiçbiri gelmez bize. Ya geçin adaya geçelim arkadaşlar. Adaya gelince bak. Zenginlik var biraz işte. Bakın.
Aha bak ben yakaladım mesela bir tane. Balık tutma seviyem arttı.
Ay, görüyor musun arkadaşlar? Bakın adam da böyle arkadaşlar. Siz de gelmeyi unutmayın. Siz de benim adamı görüp benden feyz almayın. Vallahi yakarım başınızı. Burada benim kendi balıkçım var. Bu biraz aptal herhalde, tutamıyor balık. Bakayım ben mi daha önce tutacağım onu? Herhalde o önce tutuyor. Hocam başka anlatmadığımız bir şey var mı bu arada?
Anlatmadığımız başka bir şey yok herhalde. Lan çekme.
Yok yok, çekeceğim. Arkadaşlar.
Ha nedir var nedir nedir?
Oy, oy. Bak burada hızlı adam var.
Var nedir?
Var nedir var? Var.
Yani bir de var takas.
Oy.
Var.
O neden atlarım. Ah. Önümde birileri var.
Kaç.
<laughs> Sal beni. Aa baba iyi izle. XP farm yapacağım.
Altın farmı bir de. Hem XP hem de altın. Hepsi bir arada.
Hop, enayi kılıçları. O zaman ben 2 dakika arkadaşlar bak. Emek Skyblock çok severim. Ve burası ultra emek. İstedim. Bakın arkadaşlar bak bu kadar üstüme şeyler var. Bunları hemen koyalım gelelim o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kaç saattir biz bir şeyler koyuyoruz. Şimdi bakalım ne verimiz 341 olmuş. Ya biz buraya 2 stack elmas falan koyduk. 2 stack zümrüt, hiçbir şey olmadı. Ya emek sevenler için bayağı iyi bir server. Şimdi Talha hocam ben biraz spawner koyayım. İleride kullanırlar insanlar. Gelip benden yararlanırlar. Ben şöyle koyayım bütün hepsini.
Aa, aşağı düş.
Talha hocam ne yapıyorsunuz? Hocam çalmaya mı çalıştınız? Lan nereye gidiyorsun?